Bazı dalgıçlar devamlı dalış yaptıkları bölgelerdeki kurt balıklarıyla koşullu öğrenme yoluyla çeşitli dostluklar kurabilir. Mesela bu kurt balığının adı Gene. Dalgıçların onu eğitip kendilerine alıştırması ve uysal hale getirmesi yıllarını almış. Fakat yine de güvensiz olduğu gözle görünebilir. Dalışlar esnasında çeşitli balıkları ödül gibi kullanarak onları yuvasından çıkmaya ve size doğru yaklaşmaya ikna edebilirsiniz. Ama bunu yine de deneyimli dalış eğitmeni ve liderlerine bırakmak sizin için çok daha güvenli olacaktır. Bazı bölgelerdeki balıklar, örneğin Pasifik kurt balıkları daha çok turist ve dalgıç gördüğü, çok daha aktif bir şekilde beslendiği için daha büyük boyutlara ulaşıp çok daha arkadaş canlısı olabilir. Mesela bu kurt balığı o kadar çok dalgıç görmüş ve beslenmiş ki elle gelip kendisine dokunulmasına bile izin veriyor. Kurt balıkları özellikle biz dalgıçların duvar diye tabir ettiği dik yamaçlarda yaşamayı çok sever. Yani onları aradığınız bir dalış yapıyorsanız buraları daha dikkatli gezmelisiniz. Birçok balık ve canlı türünde olduğu gibi siz onları fark etmeden onlar sizi çoktan fark eder ve yuvasından sadece kafasını çıkartarak sizi izlerler.